Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizinle beraber gol ne challenge oynuyoruz.
Bugün sizinle beraber gol yeme challenge oynayacağız.
Yani vurulanı kurtar yani. Şimdi kale burası, görüyorsunuz zaten şura.
Koltuk.
Şura koltuk, bu koltuk. Bu koltuk, işte bu koltuk. Şimdi biz sırayla şut çekeceğiz. Ve
Ve gol yememeye çalışacağız. Bakın bekle bir dakika. Arkadaşlar bakın şu koltuğun bir bütünü kale.
dur, top neredeydi?
Şimdi Enver bana şut çekecek. Ben tutacağım. Ondan sonra ben onu şut çekeceğim. O tutacak. Şimdi biz hemen topu alıp geldi.
Geldim.
O zaman hemen biz şimdi hazırlanıp geliyoruz.
Evet, hemen hazırlanıp geliyoruz.
Hazırlanıp. Evet arkadaşlar biz şimdi hemen hazırlanıp geliyoruz.
Evet arkadaşlar, geldik.
Evet geldik. Şimdi hazırız. O zaman oyuna başlayalım.
Ben şimdi şut çekeceğim.
Ben de tutmaya çalışacağım. Biz dün video çekmiştik, yayınlanmamıştı. Ben o zaman çok güzel kurtarışlar yapmıştım. Şöyle vurmuştu Enver. Bir şöyle uzanmıştı. Tam köşeye vurmuştu bu arada arkadaşlar. Ben buradaydım. O buraya vurmuştu. Böyle böyle uzandım, kurtardım. Bir tanesini de şuraya atmıştı. Şuraya. Bu köşeye. Ben buraya atladım ama son anda böyle vurdum, kurtardım.
Arkadaşlar bak söylüyoruz. Tekrar tekrar söylüyoruz bunu. Videolarımıza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet.
Abone olursanız, like atarsanız biz çok sevineceğiz.
Evet. Ve korona yani daha da artmaması için lütfen evden çıkmayın.
Çıkacaksanız da maske takın.
Ama yani gerek olmadıkça dışarı çıkmayın.
Evet. Evet.
Evde kalın. Evde de eğlenebilirsiniz böyle bizim gibi. Biz bu videoları çekerken eğleniyoruz.
Bu arada
Siz de umarım izlerken eğleniyorsunuzdur.
evet. Bu arada 20 aboneyi açtık. 21 abone olduk. Sizin sayenizde.
Evet.
Şimdi hemen videoyu geçelim.
Evet hemen şimdi Enver vuracak.
Sizi bekletmeden. Hemen geçtik kaleye. Gol.
Ya.
Gol. Gol.
Eğer gol yerse golü atan kişi kaleye geçiyor.
Gol. Yes. Evet, ben şimdi geçiyorum kaleye.
Ama tutarsak gene ben vuracağım.
Kurtaracağım.
Enver güzel kalecidir. Ben de öyle.
Oha, çok tepeden.
Ya ama sen bak şöyle yapmak var.
Çok tepeden, çok.
Şöyle yapıp böyle tutabilirsin.
Yok, çok tepe yok ya. Çok tepe yok.
Çok da bu değil ki.
Tepeydi bayağı ya.
Sen onları tutuyorsun.
Allah.
Ben de affetmeyeceğim o zaman da.
Aa. Ama yakın sen git, ben o kadar vurmuyordum. Git biraz daha.
Ha, sen bu kadar vurma.
Of.
Affetmem. Affetmem. Size gelsin bu gol, size, size. Bizi izleyenlere size gelsin.
Eğer bu gol girerse size gelsin arkadaşlar. Tüm bizi izleyen arkadaşlar, eğer bu girerse tüm bizi izleyenlere ve tüm ailemize, tüm bizi kanalımıza abone olanlara gelsin.
Tüm ailemize, takip edenlere.
Ama gol girmezse hiç saymam, hiç saymam.
<laughs>
Gol girerse olacak. Girmezse olmayacak.
Topu iyice takip edeceğim.
Tutma bilerek.
Tutacağım ya.
Arkadaşlarımız için.
Attı, out attı.
Bir daha atacağım, bir daha atacağım.
Dışarı attı.
Out olduğu için.
Out attı.
Bu sayılmıyor.
Yani ben tutmuş sayılıyorum.
Ay yok, bu sayılmıyor, sayılmıyor.
Out attı. Out attı. Bu kadar sert vurma ama ya. Yavaş vur biraz.
Tamam, bir dahakine bu kadar sert durmayacağım. Sadece bunu arkadaşlarımız için vurdum. Bir dahakine bu kadar sert vurmayacağım. Sen de vurma ama. Sen de çok tepeden vurdun. Ben de bu golü attığımda sen sayılmaz demiştin.
Tamam tamam. Ay motor yere düştüm attım. Çorabım çok kayıyor, o yüzden düştüm.
Ne oldu biliyor musun arkadaşlar bak. Şöyle oldu.
Düştüm böyle kaydım ama attım.
Bak şöyle tam vururken bir kaydı. Oh, ben de kaydım.
Ama attım, ama attım.
Attı. Sizin için.
Attım. Sizin işini. Kayarak gol challenge.
Gel ben atacağım.
Ama çok sert vurmadım yani. Bu mu ya? Bir de havadan gitti. Benim de daha demin şutum aynı öyle gitmişti. Bir daha atıyor. Yes be! Yes be! Yes! Çıkardım.
Çok zor atmadım. Normalde daha zorları olabilir.
Çıkardım.
Ama bak bunu söyleyeyim.
Çıkardım.
Çok çok yani hevesli atmadım. Çok hevesli atsam gol.
Yes be! Yes! Son anda elimi uzattım. Son anda elimi uzattım arkadaşlar.
Yalnız sen biraz penaltıya geldin. Yalnız sen biraz penaltı yaptın.
Elimi uzatmasaydım.
Gol.
Ya bunu nasıl yedim?
Gol.
Şimdi ben atacağım. Hiç acımayacağım tam köşeye.
Ben şuradan at, ben buradan at. Şuradan.
Şimdi geliyor arkadaşlar.
Ama ya çok sert vurma, ben çok sert vurmadım gol.
Vurmayacağım sert zaten. Çıkardı. Çıkardı. Hadi. Kaleci kalesini boş bırakmaz.
Ama çok öne çıktın ya, bu ne?
Sen de bir tanesini buradan tutmuştun.
Ne? Ay, o gol! O gol! O gol!
Yes.
Yes be. Attım. Şaşırttım onu, attım.
Yeah.
Çok havadan ya.
Çok havadan değil.
Bu koltuğun boyunda.
Hayır.
Tamam.
Bak. Şu. Daya. Şunun şurasına kadar atmak var.
Oha o zaman.
Şunu bak. Tam şu şeyin ucuna. Bu vitrinin ucuna kadar atmak var.
Tamam. Tamam. Tamam arkadaşlar.
Hadi ben attım ki gol.
Attın. Ha doğru.
Uçacağım. Ah!
Yes!
Yo tuttum.
Tuttum hadi.
Tuttum.
Tutmadı arkadaşlar.
Tuttum.
Top değdi.
Şey izleyelim kamera kayıtlarını.
Değdi. Değdi Belinay'a.
Kamera kayıtları.
Belinay değdi bu.
Ya bence tuttum.
Öf ya Belinay ya. Böyle olmaz ki.
Yarı tuttum, yarı tutmadım.
Böyle olmaz ki.
Bir daha siyasın.
Böyle olmaz ki. Bu. Bu.
Hani sert vurmak yoktu?
Birin sert değildi ki.
Sertti. Ben de öyle vurayım.
Bunu tutarsın.
Ben de öyle vurayım. Gel. Ver.
Birincisinde saymadı, ikincisinde atarız.
Ben de vurayım.
Baba.
Ben de öyle vurayım.
İşte bu kadar. İşte.
Ben de vurayım hadi.
İşte bu.
Oha penaltı. Penaltı buradan tuttum.
Göğsüme değil, elime değil, göğsüme.
Eline değdi.
Yes.
Eline değdi. Hadi neyse bak iyilik yaptım yoksa o goldü.
Vallahi. Göğsüme değdi, göğsüme.
Eline değdi.
Göğsüme. Göğsüme değdi bir kez Belinay. Benden daha iyi bir kez.
Ben şöyle gördüm. Ben şöyle gördüm. Ben şuradan.
Tamam Belinay yanlış görmüş ama benim göğsüme değdi.
Hadi geç.
Belinay biraz oradan tabii uzak görüş açısı daha zor. Değil mi Belinay?
Evet ama buraya gel. Abi öncekinde de buradan tutmuştum.
Ama elle değil. Elle değil müdahale. Elle değil. Yes be!
Ay!
Yes be!
Girmedi, girmedi, girmedi çizgiden.
Yes be! Hayır değdi buraya. Yes. Yes.
Hayır çizgiden.
O size gelsin. Hadi Belinay geç. Evet arkadaşlar geldik. Gol saymıyorum bunu da Belinay için. Belinay için. Kız Belinay sonuçta. Hadi saymıyorum.
Ben gol değil diye gördüm ya.
Siz gördünüz. Siz gördünüz ama.
Gol mü bilmiyorum ama ben böyle tuttuğumda ben gol değil diye gördüm.
Siz gördünüz.
Ben hatta baktığımda tekrar arkamda top şurada dolanıyordu.
Siz gördünüz. Siz gördünüz golü.
Siz gördünüz bunu yani.
Olmayabilir, olabilir Enver.
Yes. Yes.
Nereye güzel vurdun, göstersene nereye.
Yes. Tam böyle geldi.
Şuraya.
Hı hı.
Tamam tamam çizgi.
Tam direkten çarpıp girmiş gibi oldu. Bu size. Yes. Evet arkadaşlar. Şu an konsantrasyon dışarıya.
Yo sen çıkarsın.
Konsantrasyon dışarıya.
Sen
Ama hafif bir müdahalem var. Aynen. O müdahale. Hafif bir müdahalem var. Dışarıya attı yine. Bu köşeye atmak istiyorum.
Ben buradan vuramıyorum ki, tersime geliyor.
Tamam, buradan vurun.
Ben sağ ayağımla vurabiliyorum. Gol.
Az daha çıkarıyordum onu.
Bu size gelsin ama. Bu size gelsin.
Az daha çıkarıyordum.
Kaç dakika olmuş? 10. Güzel, biraz daha oynayalım.
Oo güzel. Güzel çıkardı, güzel.
Gol.
Köşeyi güzel çıkardı köşeden. Üstüne gitti.
Köşeye atacağım.
Hayır ya. Trivela vurdum.
Size gelsin.
Trivela.
Ama güzel vurdum, güzel.
Hop. Gol.
Döner top yok. Hem bura direkt.
Dönen top yok, tamam.
Döner top olmasın.
Dönen top olmaz. Hadi. Acımadı. Yes, tam köşeye. Oraya uzanması.
Ama ben tuttum ama kendi kalem oldu değil mi?
Oraya aynen. Oraya uzanması biraz zordu zaten. Uzattı bacağını az daha. Uzanacaktı ama. O dur.
Ver bana.
Kapayım şöyle. Arkadaşlar tam gaz devam ediyoruz.
Ve bu video bu 15-16 dakikalık olur.
Biz sizi eğlendirebiliyorsak aynen.
Ne mutlu bize. Sizi eğlendirebiliyorsak ne mutlu bize.
Sak ne mutlu bize. Hadi.
Ne mutlu.
Dur.
<laughs> Bunu da tutardı ama.
Yerden attı. Havadan atacak sandım.
Sizi eğlendirebiliyorsak ne mutlu bize. Ne mutlu bize, ne mutlu size.
Trivela. Allah Trivela ya.
Ay, az daha şuraya atlayacaktım, gördünüz. Son anda uzandım.
Trivela. Olmadı. Bir daha deneyeceğim Trivela'yı. Trivela. Trivela. Üstüne gidiyor ya.
Arkadaşlar bu arada şurada da bir tane bizim kalemiz var.
Bu kaleyle oynamıyoruz çok küçük diye.
Ama oynarız arada onlarda.
Ama onunla maç yapıyoruz biz. Genelde kalecilik oynamıyoruz. Biz bu büyük kaleyle kalecilik oynuyoruz.
Çok kale yaptık. Bir daha Trivela deneyeceğim. Allah olmadı olmadı. Olmadı vuramadım.
Trivela. Biraz da falso atıyor.
Allah'ım. Ne güzel.
Belki avda gidebilirdi şöyle tepeden.
Trivela'nın ne güzel vuruyorum.
Ah ayağım. Ne oldu biliyor musunuz? Bakın. Zıpladım. Hızlı bir şekilde çok kötü dizimin üstüne düştüm. Şu an acıdı biraz.
Hadi. Geliyor. Trivela. Ne güzel gitti ya.
Şey avda gitti, avda gitti.
Aldı gitti.
Bu arada arkadaşlar şu direk, bu da direk.
Ne güzel gitti. Trivela.
Kocaman koltuğumuza kalecilik oynuyoruz.
Trivela'ların ustası. Allah! Allah! Topukla vuramam. Zaten sayılmayacak da. Artık gerçek gücümü gösteriyorum.
Dönen top oldu.
Artık gerçek gücümü gösteriyorum.
Ama çok sert vurma.
2 saattir
O kadar tutuşuma, o kadar kurtarışıma laf etmiyorum da. Şimdi bu bir kez gol atışına mı laf edeyim?
ben onlarda trivela vurmuşum. Ben onlarda zor vuruş yaptım. Zor vuruş yaptım.
Vurma o zaman.
Vurmasaydım goldü. Vurmasaydım goldü. Dışarıya.
Out.
Ben uyuyayım uyuyana kadar. Ama bu kadar yakına gelme ya. Gelme ya. Buradan vur biraz. Buradan vur.
Benim orada tersime geliyor.
Neyi tersine geliyor? Bu.
Dönen top yok.
Aynı noktadan, senin aynı noktadan vurdum.
O dönen top olmasaydı müthiş bir gol olur.
Ben de buradan vurdum o zaman.
Tamam. Tepeden.
Bana ne? Hadi tamam tamam.
Hem ben buradan vur. Şuradan vur. Ben şu köşeden. Bir de biraz daha yavaş vur. Sanki biraz hızlı geliyor.
Ya he benim o en yavaş şutumdu.
Hayır o değil. Bir ondan bir önceki.
Döndü. Allah. Allah.
Bak dönen topu vurursa böyle olur. Enver dönen topu hiç vurmaya çalışma. Hiç bitti yani.
Bu Baba Pro.
Ay benim asıl ben proyum.
Şimdi sen görürsün.
Hadi yapıştıralım bakalım. Ya top kapatmıyor ya.
Yes! Yes.
Kullanmadım ki.
Yes be. Biraz daha biraz
Çok yakınlaştı. Top ben buradan vurdum.
dışarıya attı.
Out ver. Oyalanma. Arkadaşlar bu arada size bir taktik öğretmek istiyorum.
Evet, ben öğretsin hemen taktiği.
Bakın. Şimdi bakın böyle ya topumuz. Arkadaşınızı şaşırtabilirsiniz vururken. Mesela bakın şöyle yaparsanız şöyle vuruyor gibi yapıp böyle, yani böyle bu köşeye vuruyormuş gibi yapıp şu köşeye vurursunuz. Bir daha göstereceğim, verir misin?
Ben ya.
Bakın.
Bu taktiği siz de deneyin arkadaşlarım.
Bakın arkadaşlar, kale var diyelim karşımızda.
Şut çakarken.
Bakın siz şurayı vuruyormuş gibi yapın, şöyle buraya vurun hemen. Neyse o zaman diğer, yani devam edelim. Tam gaz devam kaleciliğe.
Evet, tamam. Direkt. Direkt. Direğe vurdu.
Direkt ya. Zor köşe yaptım. Zor köşeye girdim.
Hemen de devam.
Ah, ayağımı vurdum sayılmaz.
Aa.
Ayağımı vurdum.
Ayağını vurdu.
Ah.
Hemen. Tabii.
Yetiş yardımına.
Hadi Belinay.
Yeter. Ah ayağım.
Yine kalk, bir şey olmamıştır sen. Sapasağlam adamsın.
Adam mı?
Kadın.
Kızsın be bari.
Kız kız.
Gol.
Vallahi kaçırdım ya.
Gol kendi kalesine hem de.
Bunu denemeliydim.
Buradan vursam buradan daha güzel vuruyor.
Trivela deneyeceğim.
Trivela. Panter gibi atlarım. Tavşan gibi zıplarım. Ay.
Bu köşeye attım, zor köşeye.
Ama sen de hep gol atınca bu, bu deme. Benim o zaman ben de her kurtarışıma bu, bu diyeyim.
Zor köşe. Sen de. Sen de yap.
Ver.
Sen de orada vur. Sol ayağımla gel.
Zor geliyor bana, ters geliyor.
Oha, bu kadar da tepeden atma.
Yo, bu kadar buraya geldi.
Ya oraya geldi buraya.
Evet. Buraya geldi.
Çekiyor musun kamerayı?
Evet, buraya geldi. Arkadaşlar o goldü.
Tamam.
Son bir kez Enver şut çekecek. Ondan sonra videoyu bitireceğiz.
Ve gol.
Direkt bura. Direkt.
Ben o daha deminki tepeye gitti diye gördüm.
Ben de şuraya gitti. Ben buraya gitti diye gördüm.
Tamam. Tamam.
Şutumuzu. Tamam, bir daha.
Bak Enver gol atana kadar videosu bitecek. Enver gol atınca bitecek. Enver gol atana kadar video devam edecek.
Hadi bismillahirrahmanirrahim, bunu yiyecek. Allah! Şansa ya, şansa şansa.
Yok.
Şansa bala geliyor. Yok. Daha deminki şutun şansa bala geldi. Daha deminki kurtardı.
Gol arkadaşlar.
Yes!
Çok güzel oynadık.
Yes. Umarım eğlenmişsinizdir.
Biz çok eğlendik.
Aynen.
Umarım beğenmişsinizdir.
Arda tutamadık.
Evet.
Ben kendime çok kızdım.
Videolarımıza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Tekrar söylüyor. Tekrar tekrar söylüyoruz. Evde kalın, maske takın, dışarı gereksiz hiç çıkmayın.
Evet, çıkacaksanız 2-3 kat maske ve elinize eldivenle çıkın.
Yoksa bu hastalık
Ya da siperlik olsun böyle.
Ondan sonra hastalık çok artıyor. Başımıza dert açıyor yani.
Evet o zaman
Dışarı çıkmayın, evde kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.
Evde kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.
Bay bay.